Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Amerika'dan gelen reyting kuruluşlarından çok güzel haberler var. Daha önce bizim negatiften durağına çevrilen pozisyonumuzu şu anda da pozitife doğru çevirdiler. Bu gayet iyi bir şey. Globalde baktığımızda yabancı yatırımcının gelmesi için çok güzel bir hareket bu. Tabii gerçekten reel anlamda böyle bir sonuç var ve bundan dolayı bizi bu şekilde bir değerleme yaptılar. Yoksa Sayın Bakanımızın ikili ilişkilerinden dolayı yapmış olduğu seyahatlerden kaynaklı mı bu kanıya vardılar? Onu tabii zaman gösterecek. Ama diğer yandan baktığımızda notlarımız düşerken özellikle açıklamalarımız vardı biliyorsunuz. Bu kuruluşların tabii meblağlar karşılığında bu tip bir değerleme yaptıklarına dair. Şimdi acaba gerçekten böyle mi, yoksa şu anda da ikili ilişkilerle ya da belli bir ücret karşılığında mı bu kanıya vardılar? Onu bilemiyoruz. Fakat biz önümüze konan yemeği yemek durumundayız. Önümüze konan yemek şu anda da Türkiye'de Türk ekonomisinin gayet iyiye doğru gittiği yönünde ve bu değerleme sonuçları da yabancı yatırımcıların ülkemize gelmesi için çok önemli ve katma değer sağlıyor. Umarım ülke ekonomimiz için ve borsamız için çok güzel olur. Herkese iyi seyirler, iyi dinlenceler. Kolay gelsin.